Merhaba arkadaşım, sizlere BMW E32 aracından bahsetmek istiyorum. Bir sedanın kaputunun altına ilk kez V12 motor yerleştiren üreticinin hangisi olduğunu hiç merak ettiniz mi? Mercedes mi, Audi mi yoksa BMW mi? Her iki cevap da doğru değil. Çünkü bu fikrin öncüsü Jaguar'dı. İngiliz XJ12'nin ilk rakibi ancak 1980'lerde, yani bir sonraki 10 yılda ortaya çıktı. BMW 750i E32. Peki bu Alman sedanının şu anki durumu nedir? BMW, 1987 yılında yaklaşık 400 beygir gücünde 6,7 litrelik Goldfish V16 motorunu geliştirmeye başladı. Bir yıl sonra bu güçlü motor, E31 8 serisinden 6 ileri manuel şanzımanla birlikte E32 7 serisine eklendi. Ne yazık ki araç bu haliyle seri üretime hiç girmedi ve müşteriler V12 motorla yetinmek zorunda kaldı. BMW 7 serisi E32, 1986'dan 1994'e kadar Almanya'nın Dingolfing kentinde üretildi ve bu süre zarfında bu lüks sedandan 300 binden fazla adet fabrikadan çıktı. Tüm bu süre boyunca Bavyeralılar, krom kapı kolları, iç mekanda daha fazla ahşap ve V8 motorlar gibi yalnızca tek bir göze çarpmayan makyaj operasyonu gerçekleştirdi. Modeller arasında örneğin böbrek ızgaralarının boyutları gibi, görsel olarak biraz farklılık vardır. Daha dar ızgaralara sahip olanların kaputunun altında sıralı 6 silindirli motor bulunurken, daha geniş ızgaralara sahip olanların V8 veya V12 motoru bulunur. BMW, daha seçici müşteriler için genişletilmiş bir L versiyonu da sunmaktadır. BMW 7 serisi E32 için doğru motoru seçmek kolay bir iş değildir. Çünkü her motorun kendine özgü sorunları vardır. Sıralı 6 silindirli motorlarda aşırı ısınma sorunları meydana gelebilir ve bu da silindir kapağı contasına ve hatta silindir kapağının kendisine zarar verebilir. Peki ya performans ve yakıt tüketimi? Baz model M30B30, 730 iR6, 9,3 saniyede 100 km bölü saniye hıza ulaşıyor, otomatik şanzıman yaklaşık 1 saniye daha yavaş, yani bir hız canavarı değil. M30B35, 735i şanzımanlı BMW 7 serisi ise 8,3 saniyede 100 km bölü saniye hıza ulaşırken, otomatik şanzımanla bu hız 9,1 saniye sürüyor. Daha düşük güçlü R6 versiyonu şehir içinde 13 ila 15 L bölü 100 km arasında yakıt tüketirken, daha güçlü versiyon yaklaşık 18 L bölü 100 km yakıt tüketiyor. V8 motorlar da kusursuz değil. En yaygın neden yağ pompasının gevşemesidir, bu yüzden kendi güvenliğiniz için bir M60B30, 730, i V8 veya M60B40, 740i satın aldıktan sonra pompanın güvenli bir şekilde sabitlendiğinden hemen emin olun. 3 litrelik V8'in hem performansı hem de yakıt tüketimi 735i'ye çok benziyor.
740i biraz daha hızlı, şehir içi sürüşte 100 kilometrede 18 ila 20 L tüketirken, 100 km bölü saniye hıza sadece 7 saniyenin biraz üzerinde ulaşıyor. V12 motoru seçmemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Neden mi? Birincisi, 750i'nin performansı 740i ile neredeyse aynı ve ikincisi, V12'nin yerleşim yerlerinde yakıt tüketimi 20 L bölü 100 kilometreyi aşabiliyor. Yakıt sistemi ve elektronik aksamla ilgili sorunlar da yaygın. R6 motorları gibi üst düzey motorlarda aşırı ısınma sorunları olabilir ve yardımcı donanımların onarımı, daha düşük güçlü versiyonlara göre önemli ölçüde daha pahalıdır. Ancak, bu büyük ölçüde aldığınız modele bağlıdır. LPG sistemli bir araba almamanızı tavsiye ederim. Kendiniz takmanız daha iyidir. Not: V12 motor LPG ile iyi başa çıkamaz. Tork, 5 ileri manuel şanzıman veya 4 veya 5 ileri otomatik şanzıman aracılığıyla iletilir. Ön süspansiyon MacPherson amortisörleri kullanırken, arka süspansiyon bağımsız salıncaklarla donatılmıştır. Bazı versiyonlar ayrıca EBC elektronik amortisör kontrolü, değişken sönümleme ve otomatik seviyelemeli arka süspansiyon ile donatılmıştır. Bu da konforu ve işletme maliyetlerini daha da artırır. Çoğu durumda, süspansiyonun komple bir revizyona ihtiyacı vardır. Çoğu aracın kilometresi yüksek olduğu için bu şaşırtıcı değildir. E32'yi satın aldıktan sonra rot başlarının değiştirilmesi gerekebilir. Ayrıca, tüm direksiyon kremayerinin yeniden yapılması olasılığına da hazırlıklı olmalısınız. Kapı içlerinde ve kapı eşiklerinde oluşan paslanma sorunları giderek yaygınlaşıyor. Seçilen motor versiyonundan bağımsız olarak bir veya daha fazla bileşen arızalanabilir. Bunlar arasında alternatör, gaz kelebeği gövdesi ve hava akış ölçer bulunur. Elektronik ve elektrik sistemleri de arızalara karşı hassastır. Arızalı bir klima kontrol ünitesi, arızalı bir voltaj regülatörü, çalışmayan bir merkezi kilit sistemi, sıkışmış elektrikli camlar ve ısıtıcı arızaları, BMW E32 7 serisinde sık karşılaşılan sorunlardır. Satın almadan önce, hidrolik direksiyon sisteminde sıvı sızıntısı olup olmadığını kontrol etmenizi öneririm. Bu yaştaki araçlarda soğutma sistemi sızıntıları da yaygındır. Dikkatli olun, otomatik şanzımanlar sızıntı ve arızalara yatkındır. Aşınmış diskler veya contalar, arızaların en yaygın nedenidir ve onarımları ucuz değildir. Şanzıman sıvısı seviyesini kontrol etmek ve ideal olarak hemen değiştirmek de önemlidir. Araç, geniş donanımının yanı sıra, mükemmel yol tutuşu, ilgi çekici motor seçenekleri ve kendine özgü karakteriyle de müşterilerin ilgisini çekti. BMW 7 serisi, şüphesiz segmentinin en sportif otomobili. Ancak bu aracı seçmek, yalnızca yüksek yakıt tüketimini değil, aynı zamanda yüksek onarım maliyetlerini de gerektiriyor. E32'nin ikinci el araç piyasasındaki fiyatları, 800 Euro'dan 3000 Euro'nun üzerine kadar değişiyor. Dinlediğiniz için teşekkürler, abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bu araçla ilgili bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız, yorumlarda paylaşmayı unutmayın.
Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede? Motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir? Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro.